%17 CPU yiyor.
Ya.
E tamam. %17 yiyorsun da.
Aha.
Hadi de oğlum, atmıyor muyuz biz?
Neredeyiz? 1-2.
B2 mi bizim bura? B2 de VS atıyor.
VS mi atıyorsun? CZ'de VS olmaz mı?
Ha, direkt ZP patlama şekli ha. O zaman sen şu 75'i bir yere. Eminliği bir tut. Sen şimdi ZP'm bitsin. Ben iyice bir atayım seni. Hı hı. Hı hı hı. Ve bitti şimdi ZP'm. Sıra bende. Bakalım o zaman şimdi nasıl tutacak. Hı hı. Hı hı.
Sen arkada benim çara vuruyordun aslanım. Ha, yat bakayım aşağı. Amına koyduğum.
Yo, Weekend'de VS atsana.
Atayım.
Sercan.
Hı? Sonra sonra.
Niye senle atmıyorum ama ben CHP'yi yeni bastım ya.
Attı da ben kestim onu ya. Bir daha mı istiyorum? Atalım.
Onun elinde dagger mı var?
Ne alacağım abi?
Yok oğlum, bir elinde Raum var lan salağın.
Ha, Raum mu taktı? Taksın. Bak,
CHP basmadın herhalde.
yok. Şimdi bastı ZP'sini.
Şimdi sen de bastın.
Aha.
Bu VS niye bu kadar uzun sürdü?
Alo.
Niye ölmedi bu lavuk daha?
ZP erken basmadı çünkü.
Ve slotu teke düşürmemiz lazım yoksa Gio, sen şurada geni aç Gio. Gel burayı aç.
Bak 75 atıyor benden kaçıyor. O bir gel de oğlum. Bir gel de oğlum gel. Niye kaçıyorsun? Amına koyduğumun piçi niye kaçıyorsun?
Kim?
Abi orospu çocuğu da önümdeki.
Zaten sıkma manyak, ne yapıyorsun orada?
Bunu yerim dedim de 2 KP'si kaldı ama. Geliyor piç 75 vuruyor kaçıyor ama. Mal ama.
Öldü beni ya.
Bitti.
Ya ya.
Gidiyorum ben.
Ay,
Ya benim bilgisayar niye böyle abi? Ben kafayı yiyeceğim ya. Her şey kapalı amına koydum bilgisayarımda ya.
ben var flash alayım en iyisi.
Peki bu Rebirth kanadı nereden kapatıyorduk lan? Efektten mi? Loyalty efekti değil mi?
Aynen.
Zaten biri atlasana.
Atlıyorum. Tepeye attı. Oğul girişi. Neredesin? Random.
Öyle.
Gördüm seni. O kahpeyi tut o kahpeyi. O birliği bırakma orospu çocuğu.
İllüzyon atıyor. Aa seninki skala.
Skala mıkala amına koydum hepsini ya. Bir dakika kanka peder çağırıyor ya. Sikeceğim ya.
Lan.
Eray geliyorum. Peder arabayı Migros'un önüne çekmiş. Mal gelmiş Migros'a. Arabayı çekip geliyorum.
Tamam.
Sikeceğim ya. Gidiyorum baba.
Selamünaleyküm.
Aynen.
Hepsi.
Aleyküm selam.
Migros'u mu satın aldın abi?
Lan yok oğlum, arabayı çekecek yer yok ki amına koyayım. Bulmuş oraya koymuş peder. 4 kere döndüm amına. Kerizin biri çıkıyordu. Hemen yapıştım arkasına.
Evet abi.
Heh.
Adam diyor ki artı bir Ararat üzerine 6K AB ver artı 2 Ararat vereyim diyor.
Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Nasıl niye öyle bir şey yapıyorsun?
Şu an zaten moruk 2K 6K AB zaten alıyorsun artık 2 arat yani basabiliyorsun. Yanabilir de yani.
Yani. Yanma şeyi var ya, payı var ya.
Çok diyor ama artı bir aratı verme 6K'ya versin. Olmuyor mu? 6K çıkmıyordu ya. 5100 AB vardı yapıştı.
Dedim ona da 5K AB artı 1 Ararat.
İyi demişsin. Sukuna bir gelmiş bana burada vurmuş içeride. Kesememiş de. Sen yat oğlum aşağı.
Ha, bizim yayını bakalım.
Benim param nerede ya?
Ne de paran ki bekle JR bitsin göt.
Oğlum ne ceresi la, yeter daha amına koyayım.
<clears throat> 7 dakika var oğlum, bekle. Vereceksin sikmeyin para.
Patronu sık boğaz ediyorsun. Utanmıyor musun lan?
Yo utanmıyorum.
Göt lalesi. Oğlum herkes de paran ölür de benim gibi adam da ölür mü? Göt. Hiç mi onu düşünmüyor?
Bak hele bak bak bak. Orospunun çocuklarına bak bak. Annesizler bak bak.
Sen bizden geçen akademi aldığın 3 tane kırmızı tozu getir bakayım.
Getireyim kardeşim.
<clears throat> Getir ondan sonra parayı vereceğim abi.
Yok kanka akademide alak. Burada değersizdir. Akademi ilk başında değerli olur onlar.
<laughs> Akademide verdik, akademide alalım.
Ha abi he.
Olur akademide de veririz. 3 değil 6 tane veririz. Ha. Hayırdır amına.
Evli lan sana. Parayı aldığı ya şimdi amına koyayım. Salla göt.
Yalıyor. Daşak altından vuruyor ha.
Benim paramı verin oğlum.
Evet.
Gio görevin bittiyse git parasını ver. 6 dakikada bu tur bitmez.
Şimdi bitti. Şimdi bitti. Kıymetli patronum. Gidiyorum. Emredersin.
Ver o göte de sussun.
Abi şeyde partideki çarlarda Nazi var. Bende Kareli S var ama. Ananı sikeyim hayat. <laughs>
Vay abi.
Çağırdığın kızlar neredeler Osman? Aa, bende 98 M var. İki tane de gold coin'im var. Oldu bende 100 M. Hayda. Çağırdığın kızlar neredeler Osman? 450'ye veriyoruz. Kapanıyor değil mi konu?
Aynen.
450.
Faiz binde 50 M kardeşim.
Ya bir götünü parmakla
Haydi.
<laughs>
pahalıdan döşedin zaten bizi.
Pahalıdan mı döşedim?
C2 tonuna gel paranı al.
Ulan 15 GB Krowaz bul, ben 6 parça alacağım amına koyayım.
Seco bir tane silver varım var. Kefenlik onu da vereceğim. Gel.
Ha yok oğlum sen niye veriyorsun amına?
Yok derdim.
Ferhat verecek onu.
Çocuk işçi çalıştırıyor oğlum. Gidin şikayetçi olun ona. <laughs>
Arayacağım sigorta işinden amına.
Gio CZ düş.
Gel. Dur C2 tonda Seco'yu bekliyorum. Gelsin ya. Parasını vereyim ben.
Geliyorum kardeşim geliyorum, sakin ol. Adam deliyordum. Eray nereye gitti Eray? Dümbük.
Buradayım kanka.
<laughs>
Ne oldu, kabul etti mi 5K AB'yi?
Yok. Alsam mı diye düşünüyorum şu an ya.
Ne demek yok?
Seco.
Hem
Gel gel.
Ne oldu?
Şunu bir vur lan. Kesin sen basarsın bunu. Randomdan attı amına. Bas bakayım onu gidiyorum.
7 olursa 8'e bir tane de buz bende var amına. Çaça.
Patronumdan izin almam lazım.
Yandı. Yandı yine.
Ellerini bir yıka bakayım ya.
Allah.
Tamam. Ellerini yıka, kapkara duruyor elleri. Çabuk. Çabuk yürü falan.
Kaç dakikası var lan? 4 dakikası var. Bari paramı bırak. 7 siz. Çarla. Ganga ben belayı çekerim buraya. Demeyi de çekerim dayı. Atak da veririm. Geldin mi CZ?
Ha, Seco'yu bekliyordum da neyse geldim. Ha,
Götünü parmaklasın Seco'ya. Regusur Parti.
basmadı herhalde.
AK lider.
Alo. Alo. Ha,
Klan Bankası 5, 10, 15 ama.
evet.